Değerli arkadaşlar, Daha İyi Yargı Derneği bünyesinde hazırladığımız Anayasa Candır programlarının yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kıymetli Ayşe hocamız da bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Burhan Bey. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Sağlıklar, kolaylıklar diliyorum. Hocam şöyle isterseniz biraz bir somuttan devam edelim biraz daha. Böyle ben normlar hiyerarşisine bir girelim istiyorum. Hocam şimdi anayasamızın ikinci maddesi Cumhuriyet'in nitelikleri başlığıyla şöyle diyor. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir diyor. Şimdi hocam anayasamızda bir konunun ancak kanunla düzenlenebileceğinin öngörülmesini konuşmuştuk üzeri kapalı olarak. Bugün biraz daha açalım istiyorum. Hocam hukuk fakültesinde bize ilk öğretilen şeylerden biri de normlar hiyerarşisi. Şimdi biz anayasa hakkında konuşuyoruz ama anayasanın bir akışı var. Wikipedia'da normlar hiyerarşisi için şöyle bir tanımlama var. Hukuk sistemi yapısında bulunan anayasa, kanun, tüzük, yönetmelik ve benzeri normlar düzensiz olarak değil, alt alta üst üste bulunmaktadır. Normlar birbirleriyle ilişkilidir ve piramit düzeni şeklinde bulunmaktadır. Normlar birbirleriyle altlık üstlük ilişkisi içerisindedir. Bu ilişki normlar hiyerarşisi veya hukuk düzeni piramidi olarak adlandırılmaktadır. Söz konusu piramitte alt kademede yer almakta olan norm geçerliliğini üst kademede yer alan normdan almaktadır. Bu sebeple üst kademedeki norma aykırı olamaz. Bu kapsamda örnek olarak kanun anayasaya, yönetmelikte kanuna aykırı olamaz demişiz. Yani bir altlık üstlük ilişkisi çok güzel tanımlanmış. Hocam, anayasamızda bir konunun kanunla düzenleneceğinin öngörülmesi ne anlama geliyor?
Burhan Bey, evet. İlk anda izleyicilerimiz belki normlar hiyerarşisi diye bir ifade duyduklarında endişe ettiler. Anlayamayacaklarını düşündüler. Böyle bir tedirgin oldular diye tahmin ediyorum. Hiç öyle hissetmesinler. Siz de genel tanımı çok güzel okudunuz. Aslında son derece basit bir sistem. Basit ancak çok etkili bir sistem. Biz bir düzen yarattık. Hukuk düzenini yarattık. Bu düzen tıpkı röntgene çekildiğinde vücudumuzun içinde görülen iskelet yapısı gibi bir yapıya sahip.
Burada bir ana omurga var, onun etrafında kemikler var, giderek onun daha küçükleri var. Böyle giderek incelen, dallanan bir yapı söz konusu. Veya bir ağacı düşünün, bunun kökleri var, gövdesi var, ana dallar var ve dallar da daha ince dallara ayrılıyor. Yani siz tek bir dalı bir ağaç olarak düşünemezsiniz. Bu bir ağaçtan kopmuştur dersiniz. Ve aklınızda ne canlanır? Kocaman bir ağaç canlanır. Bunun bütün o saydığımız parçaları vardır ama köklerden beslenir. Şimdi burada da normlar hiyerarşisinde de anayasanın yarattığı bir hukuk düzeni var. Bizim programımız neden anayasaya odaklanıyor? Biz sizinle neden genel olarak böyle bir hukuk okuryazarlığı söyleşisi serisi yapmıyoruz? Çünkü biz izleyicilerimizin bu hukuk düzenini temelinden ve kökünden kavramasını hedefliyoruz. Bu nedenle işte bu şu şekilde gösterdiğimiz, ifade ettiğimiz bu piramit yapısının, hiyerarşik yapının, yani yukarıdan aşağıya doğru gelişen yapının temeline odaklandık. Bütün bu düzen anayasayla başladı ve anayasa diyor ki ben sizin kurallarla yaşamayı kabul ettiğinizin göstergesiyim. Çünkü anayasa kendisi bir kurallar listesi, kurallar dizgesi. Ama öyle nitelikte kurallar ki başka kuralları doğurma kapasitesine sahip kurallar dizgesi. Bunu nerede görüyoruz? Anayasayı açıp baktığımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi diye bir yapı öngörüyor. Bizim irademizle oraya gönderdiğimiz milletvekillerini öngörüyor ve diyor ki milletvekilleri kanun yapar. Siz de bu kanunlara uyarsınız. Şimdi anayasa ne yaptı? Bir başka düzenlemeyi doğurdu. Anayasa kendisi de bir kurallar dizgesi, ancak bir alan yarattı, bir kurum yarattı ve o kuruma kural yapma yetkisi verdi. Bu durumda anayasanın kuralı ile kanun aynı şey değil. Hangisi üstün? Şimdi bu hikayede sanırım hepimiz anladık ki anayasa üstün, çünkü anayasa kanun yapılabilir dedi. Tıpkı bir demin verdiğimiz dal örneğinde olduğu gibi bir kanun kendi başına kendinden menkul bir şekilde evrende var olamaz. Mutlaka o kanunun o meclis tarafından yapılabileceğini öngören bir ana düzen, ana kurgu, ana kural olması gerekiyor. Anayasa olması gerekiyor. Bu durumda anayasa üstte, kanun onun altında. Anayasa bununla kalmıyor.
Bir katman daha aşağıya iniyor. Diyor ki evet, kanunla bir alan düzenlenebilir dedim. Yani bu ülke sınırları içerisinde bir meseleyi kurallara bağlamak istediğimizde bunu kanunla yapabilirsiniz. Ama o kanunun altında da daha ayrıntılı düzenleme yapmak gerektiğinde bunu da yönetmelikle yapın diyor. Bir de böyle bir düzenleme yaratmış. Şimdi bu yönetmelik de yine evrende tek başına bir yaprak parçası gibi dolaşamaz. Onun bir dala bağlı olması lazım. İşte o dal kanun, o dal da ana gövdeye bağlanıyor. Dolayısıyla o da anayasa. Buradan da anlıyoruz ki bunlar bir zincir şeklinde birbirine bağlı. Şimdi sorunuzu bu çerçeve içerisinde değerlendirelim. Anayasanın belirli bir konunun mutlaka kanunla düzenlenmesi gerektiğini öngörmesi ne anlama gelir? Şimdi zaten bu sorudan da anlıyoruz ki demek ki anayasamızın içerisinde belirli konuların mutlaka kanunla düzenlenmesi gerektiğine dair kurallar yer alıyor. Şöyle bir düşünelim. Anayasa böyle bir zorunluluğu neden öngörür? Neden öngörür? Çok hemen artık izleyicilerimizin de aklına bu örneğin geleceğini tahmin ediyorum. Ya anayasa için ne en önemliydi? Özgürlüklerimizin korunması. O zaman muhtemelen özgürlüklerin sınırlanması ancak kanunla düzenlenir diye bir hüküm olmalı. Çünkü özgürlükler böyle havadan yönetmelikle düzenlenir. Hatta diyelim herhangi bir devlet yetkisine sahip kişi istediği gibi böyle genelgeyle, tebliğ ile özgürlüklerimizi kısıtlayabilir olursa biz çok büyük bir risk altına gireriz. Acaba böyle bir düzenleme var mı? Var. Anayasa diyor ki temel hak ve hürriyetler ancak kanunla sınırlanabilir. Anayasa bunu bir kere söylemiyor. Sadece özgürlüklerle ilgili de söylemiyor ama özgürlüklerin sınırlanmasının söz konusu olduğu her durumda mutlaka kanunla düzenleme koşulu getiriyor. Örneğin diyor ki suç herhangi bir fiilimizin, yani yaptığımız herhangi bir işin veya bir şey yapmamamızın suç olup olmayacağı mutlaka kanunla düzenlenir. Yani yine bir herhangi devlet yetkisini kullanan kişi, örneğin bir vali kendi kendine diyelim sahilde şortla gezmek suçtur diye bir düzenleme yapamaz.
Veya bir başka yine diyelim bir rektör bundan sonra sınavlara geç gelmek suçtur diye bir düzenleme yapamaz. Diyeceksiniz ki böyle şey olur mu? Ne kadar saçma geliyor. Ama siz eğer bu normlar hiyerarşisine sadık kalmazsanız ve kanunla düzenleme konusunda anayasamızın yaptığı gibi açıkça düzenleme yapmazsanız her şey olabilir. Şimdi sanırım daha çok içimizde, damarlarımızda hukuk devletinin ne olduğu ve bize insanca yaşamak için nasıl kıymetli bir alan yarattığı konusunda daha iyi bir fikre sahip oluyoruz. Yani çok teknik bir konuymuş gibi geliyor ama işin ucu doğrudan bizim yaşamımıza dokunuyor, doğrudan dokunuyor. Bu şekilde özgürlüklerin sınırlanması, bir fiilimizin suç olup olmaması mutlaka kanunla düzenlenir diyor anayasa. Anayasa ne yaptığını çok iyi biliyor. Çünkü bu normlar hiyerarşisi dediğimiz düzen özgürlüklerimizi koruyor. Yetkilerin sınırlarını bir kere daha çiziyor. Zaten bunu izleyicilerimiz gayet iyi biliyorlar. Yetki ancak tanındığı kadar vardır demiştik ama anayasa işi bu kadarla bırakmamış. Diyor ki bak bu konular mutlaka kanunla düzenlenecek. Bir örnek daha vereyim. Sanırım o zaman iyice açık olur. İki tane kulvar söz konusu diye yine söyleşilerimizde bahsediyorduk. Bir olağan dönem, bir de olağanüstü dönem. Bunu olağanüstü hal diyebiliyoruz. Yani iki farklı kulvar var. Tabii ki her zaman arzu ettiğimiz olağan dönemde olmamız. Yani hukuk düzenimizin olağan dönem modunda olması. Ana modumuz bu, normal modumuz bu. Ama bazen beklenmedik şartlar dolayısıyla olağanüstü hal moduna geçmek durumunda kalabiliyoruz. Bu durumda ilk etkilenecek olan maalesef bizim özgürlüklerimiz ve temel haklarımız oluyor. Peki anayasa bu durumda artık olağanüstü hal, bundan sonrası tufan, ne yapalım? Olan olmuş, yetkilileri ne uygun görüyorsa onu yapar mı diyor. Hayır, asla demiyor bunu. Olağanüstü hali Cumhurbaşkanı ilan ediyor ama olağanüstü hal döneminde getirilebilecek olan sınırlamalar, artık burayı izleyicilerimiz hemen dolduracaktır, yine kanunla düzenlenir diyor. Dolayısıyla anayasa tutarlı bir şekilde bizim özgürlüklerimizi korumaya kodlanmış, kendisini öyle kodlamış. Bu bir kodlama. Sizin de çok hakim olduğunuz bir alanın diliyle belki biraz da konuştum ama gençlere de belki böyle daha çok hitap edecektir. Böyle bir kodlaması var anayasanın. Çünkü başlangıcında kendisine özgürlükçü demokrasi olarak niteledi. Düzenin kurgusu böyle olduğu için kanunla düzenleme aracını kullanarak Bu araç sayesinde bu hassas alanı, bizim özgürlüklerimizin korunması alanını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gelecek düzenlemelere hasrediyor. Örneğin Cumhurbaşkanı bu alanda kararname çıkaramıyor. Çünkü orası ancak kanunla düzenlenebilir. Ancak ve ancak kanunla düzenlenebilir. Belki burada şimdi izleyicilerimize sorsak yine doğru yanıtı alırız. Ben böyle dediğime göre normlar hiyerarşisinde tepede anayasa var, altında kanun var ve bu kanunla düzenlenecek konular Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle düzenlenemiyorsa hemen onu bir aşağıya alıyoruz. Altında Cumhurbaşkanı kararnamesi var. Bakın hemen düzene oturdular. Bir askeri düzen. Normlar arasında askeri bir düzen var. Yani birbirlerine böyle emir komuta zinciriyle bağlılar ve bütün hukuk normlarının önünde selam durduğu, emrine tabi olduğu anayasadır. Dolayısıyla bizim serimizin anayasa candır olması tesadüfi değil, böyle olmak zorunda.
Hocam,
Umarım şu işarette bundan sonra normlar hiyerarşisi dediğimizde izleyiciler ha biz onu biliyoruz derler.
evet. Hocam şimdi bu kodlama çok ilginç oldu. Daha önceki programlarda şöyle demiştik. Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasanın kendisine vermediği bir yetkiyi kendiliğinden yaratamaz, ihdas edemez. Anayasaya uygunluk temel meşruiyet kaynağı meclisimiz için. Aksi halde hukuk devleti olmaktan çıkarız demişiz. Şimdi meşruiyetin kodu, hocam anayasanın 7. maddesi yasama yetkisi. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir diyor. Ve 8. maddede yürütme yetkisi ve görevini açıklamış. Diyor ki yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir.
<laughs> Tabii o Bakanlar Kurulu geçti artık, o da çıkarıldı biliyorsunuz.
Dolayısıyla yani yürütme olarak söyleyelim, Cumhurbaşkanlığı makamı açısından da anayasadan ve yasalardan yetkisini almayan herhangi bir şeyin ihdas edilmesi, üretilmesi, kullanılması mümkün değil.
Cumhurbaşkanı. Evet, Cumhurbaşkanı. Hı hı.
Çünkü az önce bahsettiğiniz o şekilde çok hoş piramit tanımlamada şöyle diyordu. Piramitte alt kademede yer almakta olan norm geçerliliğini üst kademede yer alan normdan almaktadır. Sizin verdiğiniz örneklerde olduğu gibi. Yukarıda bu konuda bir yetki yoksa aşağıda buna ilişkin bir yetki yaratamazsın. Yukarıda bir yetki varsa bu yetkiyi anayasa ve kendi üzerindeki norma uygun şekilde daha açıklayıcı bir şekilde uygulama alanı yaratabilirsin. Amaç zaten yürütebilmek, sağlıklı yürütebilmek. Dolayısıyla üst kademedeki norm alt kademedeki norm için bir meşruiyet sebebidir diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle çok güzel ifade ettiniz. 7. maddede de aslında ikinci cümle var. Tamamen 8. maddeyle birbirini tamamlıyor. İzninizle onu da okuyalım. Zaten 3 sözcükten oluşan ancak bu sistemin aslında emniyet kilidi olan bir cümle. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez. Bu yetki devredilemez. İşte kanunla düzenlenir diyor ya anayasa. Çünkü orası çok değerli bir alan. Bu ülkede henüz düzenlemeye tabi tutulmamış bir olgu var. Bu olguyu ilk defa düzenleyecek olan zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yani bizim adımıza, millet egemenliğinden biraz kopardı, yetki alanını yarattı ya, kural koyma yetkisi asli olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Şimdi evet, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diye bir düzenleme de var ama biz onu zaten 3. sıraya koyduk. Olduğu yer orası, anayasa, kanun, sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi, evet bizim böyle bir yetkimiz var ama biz bunu devrediyoruz. Bundan sonra Cumhurbaşkanı kullansın hiçbir zaman diyemez. Hiçbir zaman diyemez çünkü anayasa bunu yasaklamış. Örneğin bir vali diyelim bir ilçede sahip olduğu yetkilerden bir kısmını belki kaymakama devredebilir. Çünkü bununla ilgili açıkça bir yasak yok. Kendisi yetki sahibi kendisinde olan yetkiyi açıkça yasaklanmamışsa devredebilir, değil mi? Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne böyle bir imkan vermemiş anayasa. Yok diyor, bu yetki devredilemez. Yani bu da çok önemli ve çok güçlü bir ifade. Anayasa hassas olduğu konularda, kesin olduğu konularda çok kesin. Bu dolayısıyla bize çok önemli bir işaret veriyor. Demek ki Türkiye Büyük Millet Meclisi işinin başında olacak. O yetkiye de sonuna kadar sahip çıkacak. Biz başkasına devretmemesi koşuluyla bu yetkiyi ona verdik.
Hocam,
Öyle ifade edebiliriz. Çok özür dilerim. 8 ile siz biraz evvel okudunuz ama oradan bağlamak istiyorum izninizle. 8. maddede yürütme yetkisi, bakın madde olarak da zaten 7'nin altında. Yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Şimdi buradan matematiksel olarak hangi sonuca varıyoruz? Demek ki Cumhurbaşkanı'na evet kararname çıkarma yetkisi 2017 anayasa değişikliğiyle verildi. Daha önceden var olmayan bir yetkiydi bu ama anayasamızı değiştirdik. Biz milletçe gittik, oy kullandık. Bu yetkiyi verdik. Veririz de alırız da, vermeyi uygun gördük. Verdik Cumhurbaşkanlığı makamına bu yetkiyi. Ama ne koşulla vermişiz?
Bir kere anayasaya uygun kullanacak kararname çıkarma yetkisini. İki, normlar hiyerarşisinde üçüncü sırada ya, kanuna da uygun çıkarmak zorunda. Hiçbir şekilde kanuna aykırı bir kararname çıkarılamaz. Bu sonuca da varıyoruz. Yeri, yani hepsinin yeri belli.
Hocam, Anayasa Mahkemesi'nin çok yeni tarihli verdiği Cumhurbaşkanlığı kararnamelerindeki yetki konusunda iptal kararları Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yetkisiyle aslında kanunla düzenlenmesi gereken bir şeyin düzenlenmesinin kanuna ve anayasaya aykırı olduğundan bahisle bunda yetkili değilsin ama bu boşluğu doldurmak için meclis kanun çıkaracak anlamında bir kararlar serisi olarak çıktı. Dolayısıyla aşağıda kim yer alıyorsa dediğiniz ya 3. sırada üsttekine uymak zorunda. O da kendi üstüne uymak zorunda. Dolayısıyla normlar hiyerarşisi içerisinde Anayasa Mahkemesi'nin varlığının hukuk devletinin temeli olduğunu söylemek mümkün değil mi hocam?
Tabii ki biz burada bu işleyişi anlatmaya çalışıyoruz. Yani Anayasa Mahkemesi, oradaki bağımsız yargıçlar, dolayısıyla bağımsız mahkeme anayasayı bir yana koyuyor. Anayasaya aykırı olduğu iddia edilen kanunu veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesini de diğer bir yana koyuyor. Ondan sonra da bakıyor, bu kanun anayasaya uygun mu? Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi anayasaya uygun mu? Yani normlar hiyerarşisinin doğal sonucu bu ve o altlık üstlük ilişkisinde bir aykırılık olup olmadığının da denetlenmesi gerekiyor. Kurgu bu şekilde işliyor. Dolayısıyla kesinlikle sizin dediğiniz gibi hukuk devletinin kurgusunun işleyişi için gerekli bir kurum ve işleyiş Anayasa Mahkemesi. Yani diğer bir deyişle anayasaya uygunluk denetimi. Anayasaya uygunluk denetimi. Böyle de ifade edebiliriz normlar hiyerarşisini. Çünkü tepede anayasa olduğu için bütün hukuk normlarının anayasaya uygun olması gerekiyor. Kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin anayasaya uygun olup olmadığını da denetleyen, böyle küçük küçük, hani böyle balıklar vardır ya, böyle didik didik didik, hep her seferinde bunu denetleyen, takip eden, aykırılık varsa onu hemen sistemden çıkaran, atan, o kirleri, pası temizleyen Anayasa Mahkemesi. Yani çok önemli bir işlev görüyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Memnuniyetle.
Anayasa dolu, neşe ve mutluluk dolu günler diliyoruz bizi dinleyenlere.